Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Can Yaman ve Özge Gürel severler. Başarılı çiftimizin muhteşem paylaşımları sosyal medyada binlerce beğeni aldı. Can Yaman ve Özge Gürel başrolde. Ünlü oyuncu Özge Gürel ile Can Yaman Rüzgara Bırak adlı filmde başrolleri paylaşacak mı? Merakla beklenen filmden yeni kareler paylaşıldı. Başrollerini Can Yaman ve Özge Gürel'in paylaştığı dizi için geri sayım başladı. Can Yaman ve Özge Gürel hayranlarıyla böyle buluşmaya hazır olduklarını açıkladı. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.